Burada tarihi bir karar verdi. Tarih yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş. Mustafa Kemal yaşadığı, e, İttihat Terakki'cilerle yaşadığı sıkıntılardan dolayı kendisi Çanakkale'de ilk önce önemli bir göreve verilmedi. Düşman Arıburnu'na çıkartma yapmış, Mustafa Kemal Bigalı köyüne adeta bir geri hizmete verilmiş. Tabii Mustafa Kemal bu durumda çok hiddetlendi. Arkadaşları Arıburnu'nda düşmana mukavemet gösterirken Mustafa Kemal Bigalı'da rahat oturamazdı. Ama emir belliydi. Çanakkale Savaşları'nda bizim bölgeyi savunmamızda en yüksek rütbeli komutanlar Alman. Çünkü biz Birinci Dünya Savaşı'na Almanlarla müttefik olarak girdik. İşte bundan dolayı Almanlar bizim ülkede toprak savunması yaparken istedikleri kadar iyi bir komutan olsunlar, tabii ki de büyük bir dezavantajları var. O da coğrafyayı bilmemek. Mustafa Kemal ve arkadaşları coğrafyaya çok hakimler. Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen'e komutan olduğu vakit zaten gerekli planlamaları yapmıştı. Ama tabii derdini Alman komutan Liman Paşa'ya anlatamamıştı. Şefik Paşa sabah yirmi beş Nisan sabahı yaptığı çıkarmada Türkler çok zor kaldı. Ve bunun üzerine Mustafa Kemal tarihi bir karar alacak. Adeta Mustafa Kemal'i başarılı kılan bir karar. İnisiyatif alacak. Hiçbir komutanı ona düşmanı Arıburnu'nda durdur dememesine rağmen ben görevimi yapayım da gerekirse beni cezalandırsınlar diyecek ve on dokuzuncu Tümeni elli yedinci alayla birleştirip Şefik Aker Paşa'nın desteğine geçecek. Sadece Şefik Aker Paşa mı? Hayır, birçok kahraman var. Asteğmen Muharrem'den bahsetmek istiyorum. Yüzbaşı Faik'ten bahsetmek istiyorum. Arıburnu'na savaş çıkartma olduğunda bu kişiler artık son kale burası. Bir Anadolu'muz kaldı. Burayı da kaybetmemek için manevi değerleriyle adeta teknolojiye karşı durmuşlardı. Aynı Bigalı Mehmet Çavuş gibi. Ama Şefik Aker ve ordusu kar gibi erimekteydi. Ve Mustafa Kemal orada aldığı inisiyatifle tarihe geçecek. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'nda bir dönüm noktası. Denizden geçemediler. Cevat Paşa, Yüzbaşı Nazmi Bey, bunların kahramanlıkları on sekiz Mart'ta geçti. İşte on sekiz Mart deniz zaferimiz için diğer önemli bir tarih de artık kara savaşları başladı ve bu kara savaşları yaklaşık altı ay yedi ay sürecek. Bu çarpışmalar bizim açımızdan çok kanlı olacak. Elbette ki onlar için de. En nihayetinde Mustafa Kemal Şefik Bey'in yardımına zar zor yetişecek. Şefik Bey Mustafa Kemal'i gör-, gördüğünde Adeta duygulanacak. Hoş geldiniz. Az kalsın burayı kaybediyorduk. Mustafa Kemal biliyordu ki eğer orayı kaybederse ne devlet kalır ne bayrak. İşte bu stratejik bir karardı yirmi beş Nisan. Yine altını çiziyorum. Mustafa Kemal burada inisiyatifi almasa ve yaptığı bu Alman komutana haber vermeden yaptığı bir taarruz başarısız olsa karar belli. Yargılanacak. Ama başarılı oldu Mustafa Kemal, madalya aldı. Ve biz şu an Çanakkale Çanakkale Zaferi'nde Mustafa Kemal'in adını alıyorsak ve bütün dünyada Çanakkale Zaferi deyince Anafartalar kahramanı diye Mustafa Kemal'in adı geçiyorsa işte Mustafa Kemal'in burada aldığı, özgüvenine dayanarak aldığı bu karardı. Evet, bu karar nihayetinde savaş kanlı olarak devam edecek. Mayıs ayı, Haziran ayı, Temmuz ayı. Artık savaş süresi uzadıkça ne yazık ki Türklerin de lojistik sıkıntılarından dolayı şehit sayımız artacak. Özellikle Temmuz ayındaki Kirte, Kerevizdere muharebeleri bizim açımızdan biraz kötü geçecek. Özellikle Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihinde çıkan bir Rus haberine göre Anzaklar, İtilaf Devleti askerleri o kadar çok Türk'ün şehit olmasına neden olmuş ki cesetlerden tepe yapmışlar. Rus Haber Gazetesi'nin bizzat yayınladığı buydu. Evet, şimdi o şehitlerden bir tanesi olan Hatice Ana'nın oğlu Ali'nin evine düşen kara haberi izleyeceğiz.